Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben JefeRust. Bildiğiniz üzere sosyal medyada içerik üretiyorum. Uzun yıllardır da Rust aleminde hem oynuyorum hem tanınıyorum. Videonun girişini Nexarust sunucusunda yapmak istedim. Çünkü Nexarust benim tek admini, tek owner'ı olduğum, developer'ını da kendim yaptığım bir sunucu. Sizler de sunucuma davetlisiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini, Discord linkini paylaşacağım. Sizler de katılım sağlayabilirsiniz sunucuma. Nexarust bilindiği üzere Türkiye'nin en iyi sunucusu olacağını düşündüğümüz bir sunucu. Size şu şekil basit kurallarımızdan bahsedip sunucu içine geçelim. Arkadaşlar otomatik starter olarak doğduğunuzda şu şekil kıyafet ve size starter itemlar veriliyor. Bunun dışında kitlerimiz şu şekilde. Şu an bir sürelik kit satışı yapmayı düşünmüyorum. Şu kitlerin hiçbiri şu an satışta değil. Bir süre daha satışta olmayacak çünkü adil bir oyun kurmak istiyorum. Başlangıç kitimiz bu şekilde. Oynamak istiyorsanız sizler de sunucuma buyurun gelin. Hazırsanız FPS ayarlarına geçelim. Arkadaşlar görüntü ayarları olarak ben sizlere genel olarak bütün ayarlarımı kısaca şu şekilde göstereyim. 16.000 saatli bir oyuncunun ayarları bu şekilde. 1920'ye 1080 oynuyorum. Bunu 1440'a 1080 oynuyordum. Değiştirdim. Bir süredir böyle oynuyorum. Grafiklerim bu şekilde. Eğer bunların hepsini kapalı yaparsanız bilgisayarınız darboğaz olur. Bu da sizin için iyi olmaz. FPS'iniz daha da çok düşer. Bunu SMA'da kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha hoş yapıyor ekranın görüntüsünü. Arayüzü bu şekilde. Şu Crosshair da yeni geldi. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Harici bir Crosshair kullanmıyorsanız şu şekilde Crosshair veriyor. Ben monitörünkini kullanıyorum. Bunun dışında direkt bütün ayarları otomatik kopyalayabileceğiniz şekilde sizlere göstereyim. Açıklama kısmından Discord sunucuma katıldığınızda Nexara sunucusunda burada ücretsiz bir şekilde paylaşımını yaptım. Buradan client CFG dosyasının indirimini yapıp bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Daha sonrasında burada paylaştığım kodları tekrardan kopyalıyorsunuz. Steam arayüzüne geliyorsunuz. Rust'a sağ tıklayıp özellikler genel kısmına gelip onu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor derseniz bu nolog eskiden çalışıyordu. Şu an çalışmıyor. Ama yine de yazılı hala bende. Zaman zaman çalışabilir tekrar diye. Bu limitlerinizi düşürüyor. Şu player A bu oyun içerisinde karakterlerin göz kırpmalarını sıfıra indiriyor. Bu sayede oyununuz kasmıyor, lag girmiyor. Onun dışında ayağınızı kapatıyor şu ayar. Yani sizlerin FPS'ini tavana çıkaracak ayarlar şu an bunlar. İndirdiğiniz client CFG dosyasında buradan yüklü dosyalar kısmına gelip göz at kısmına bastığınızda size şu şekil bir ekran açılıyor. Burada CFG dosyasının içine girip şuradaki client CFG dosyanızı isterseniz kaldırın, isterseniz masa üstüne kopyalayın.
Buraya client cfg dosyasının ismi aynı bu şekilde olacak şekilde atıyorsunuz. Sonrasında oyununuzu tekrardan giriş yapıyorsunuz. Bütün ayarlar gelmiş oluyor. Ayarlarımız bu şekildeydi. Çok fazla bir ayar yok. Zaten bütün ayarların hepsini otomatik olarak size sağlıyoruz. Direkt dosyayı attığınızda bütün ayarlarınız buraya gelmiş oluyor. Bu kanalımı da takip edip abone olmayı lütfen unutmayın. Bu kanalımda da PvP içerikleri ya da solo, duo tarzı gameplay videolarımın paylaşımını yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.